Duygusal ihmalkar, yetersiz anneler karşısında kendini daha huzurlu ve güçlü hissetmenin yolu nedir? Anne babanla yaşadığın ilişkiler, özellikle de annenle yaşadığın ilişkilerin izleri hayat boyu devam eder. Bu izlerden önemli bir tanesi de annenin ihmalkar, uzak ya da yetersiz olduğu bir model aslında. Eğer şu anda halen bir şekilde annenle belli sorunlar yaşamaya devam ediyorsan, belli güçlükler varsa arada, hayal kırıklıkları varsa, bu noktada bugün anlatacağım noktalar tam sana göre. Bugün öğreneceğin şeylerle birlikte annenle olan ilişkinde nasıl duygusal olarak daha güçlü olabilirsin, belli sınırları içsel olarak nasıl daha etkili bir şekilde koyabilirsin, bu sorularının cevaplarını bulacaksın. Önce duygusal ihmal yaşatan annelerin özellikleri nedir? Kısaca bundan biraz bahsedeyim. Bir anne eğer duygusal bir ihmal yaşatıyorsa, senin ihtiyaçlarının tam olarak karşılanmadığını hissedersin. Özellikle duygusal ihtiyaçlarının. Kendini yeterli hissetmek, sevilebilir hissetmek, değerli hissetmek, çok erken yaşlardan itibaren bu konuda belli kafa karışıklıklarının olduğunu hissedersin. Belki annen o duygusal yakınlığı sana yeterince göstermedi, hep bir şeylerle meşguldü, hep aklı başka yerlerdeydi ve tam olarak kaliteli bir şekilde belki de zamanını sana ayırmadı. Belki de ona güvenemiyordun. Sırtını yaslayabileceğin güvenli bir liman gibi gelmiyordu. Belli yetersizlikleri vardı belki de. Belki kendi duygularını yeterince iyi kontrol edemiyordu. Ee, belki hep donuktu, belki çok depresif bir karakterdeydi. Ve bu yüzden de ona ihtiyaç duyduğunda, ona sarılmak istediğinde, belki oyun oynamak istediğinde orada değildi tüm varlığıyla. Ve bu yoksunluklarla birlikte ergenlik dönemine girdiğinde belki orada da yalnız hissettin. Belki de görünmez hissediyordun. Annen sana kendi duygularını yansıtacak bir ayna olamıyordu. Ve bundan dolayı da ben ne hissediyorum, neye ihtiyacım var, bunları yaşayıp bir şekilde fark edip kendi kimlik gelişiminde de belki belli yoksunluklar hissettin. Diğer annelerle karşılaştırdığında e, annendeki bu yetersizlikler belki üzülmene neden oluyordu. Belki belli hayaller kuruyordun. Annem neden böyle? Neden diğer anneler gibi bir annem yok? Ve o yoksunlukla birlikte daha sonra yetişkin oldun, evlendin. Belki o süreçlerde ve çocuk olduktan sonra da annenin duygularının pek ısınamadığını gördün. Annen yine aynı şekilde devam edip duygusal olarak sana yeterince destek olamadı belki de. Onun bencil olduğuna, sadece kendi rahatını düşündüğüne inanıyorsun belki de. Ve hayatının gerçekten önemli dönemlerinde ona ihtiyaç duyduğun zamanlarda senin yanında olmamasını, Üzüntüyle, kaygıyla, kızgınlıkla, hayal kırıklıklarıyla, birçok duyguyla birlikte belki de yaşıyorsun. Ve bu karmaşık duygular gerçekten seni çıkmaz bir sokağa itiyor gibi ama ne yapacağını da bilmiyorsun. Eğer bu söylediklerim sana tanıdık geliyorsa senin de duygusal olarak ihmalkar olan bir annen var demektir. Annenin böyle davranmasının aslında birçok nedeni var. Daha önce dört A yöntemini anlattığım konuşmamda bunun en sık rastlanan nedenlerinden bahsetmiştim. Eğer merak edersen o videoyu izleyebilirsin. Ama yine de tabii ki günün sonunda nedeni ne olursa olsun annenin sana yaklaşımının sana belli etkileri oldu tabii ki. Ve bazı etkiler belki de geriye döndürülemez gibi geliyor sana. Annen evet olumlu olarak da birçok şey kattı ama olumsuz olarak da birçok şey kattı. Ve şu anda beni dinlediğine göre sana kattığı olumsuz şeylerin daha fazla olduğunu hissediyorsun, daha fazla olduğunu düşünüyorsun. Ve eğer hala olumsuz etkilenmeler devam ediyorsa, yani annen halen kendi tarzıyla davranmaya devam ediyorsa, o yoksunluğu yaşamaya, o acıları hissetmeye belki de devam ediyorsun. O noktada peki ne yapıyorsun? Yani annen aynı şekilde davranmaya devam ediyorsa, muhtemelen çoğu zaman bir şekilde takılmamaya çalışıyorsun. Bu duyguları bastırmaya çalışıyorsun. Öyle kabul etmeye çalışıyorsun onu ama bir noktadan sonra yapamıyorsun. Sinir olacak, damarına basacak bir şey çıkıyor. Ve belki de daha sonrasında patlıyorsun. Ona laf sokuyorsun, iğneleyici sözler söylüyorsun, belki doğrudan yargılıyorsun, eleştiriyorsun, belki küçümsüyorsun. Hatta bu karşılıklı atışmalara belki dönüyor. Hani sen beni anlamıyorsun diyor, belki de o diyor sana sen beni anlamıyorsun. Bu kısır tartışmalara girmenin anlamsız olduğunu biliyorsun ama duygularını bastırmak da olmuyor. Kenarda tutmak da olmuyor. Bu noktada bir şekilde dillendiriyorsun. Mesela bir örnek verelim. Diyelim ki annen torununa karşı senin beklediğin oranda bir özeni göstermiyor. Ve sen de çocuğunun aslında özenli şekilde davranılmasını istiyorsun. Kendi çocukluğun gibi bir çocukluk yaşamasını istiyorsun. Ve annen bir şekilde çocuğuna baktığında tabii ki senin kendi çocukluğundaki izleri taşıyan belli davranışlarla yaklaştığında da bu sende iki üç katı bir rahatsızlık getiriyor belki de. Bir de üstüne üstlük annen mesela sana diyorsa ki aman sen de çok büyütüyorsun, çok takılıyorsun, ne var yani böyle yapmanın, sen de çok biliyorsun tarzı şeyler söylediğinde bu seni belki iyice delirtiyor. Ve o noktada tek düşündüğün şey acı çekecek, acı çekme potansiyeli olan ve senin gibi ileride olma potansiyeli olan çocuğuna destek olmak, annenden belki onu korumak. Çok farklı yerlere gidiyor bu yüzden. Bilmiyorum farkında mısın, ne kadar farkındasın ama annene bu şekilde yüklendiğinde, onu yargıladığında, ona patladığında onun bir şeyleri fark etmesini bekliyorsun. Davranışlarını eğer böyle yaparsan onun kendi davranışlarını değiştireceğini bekliyorsun. Bir beklenti içindesin. Onun hala senin için önemli bir kaynak olduğunu düşünüyorsun. Duygusal anlamda önemli bir kaynak olmasını belki içten içe arzuluyorsun. Ve bu arzuların sadece şimdiki zamanla alakalı değil, muhtemelen içindeki küçük çocuk tarafın hala arzuluyor. Hala annenin özenli, şefkatli, akıllıca davranan, bir şekilde çekip çeviren anne gibi o anne şefkati ve anne gücüyle, anne güveniyle yaklaşmasını arzu ediyorsun. Ve bunu arzu ettikçe her seferinde de hayal kırıklığına uğruyorsun. Bu hayal kırıklığına uğramayla birlikte oradaki o boşluk hissi devam ediyor. Ve o boşluğu doldurması için belki içten içe yalvarıyorsun ona. Ama günün sonunda orası boş kalmaya devam ediyor. Şimdi bu noktada burada anormal olan nedir? Tabii ki annemin daha şefkatli olmasını, kendini geliştirmesini, daha farklı davranmasını bekliyorum. Bu anlamda kendini geliştirmesi lazım. Anne ise bunları düşünebilmeli diyebilirsin. Burada sorun nedir peki? Buradaki sıkıntı şu. Anneni olduğu haliyle görmüyorsun ve bu yüzden de daha sonrasında kendini pasif bir kurban pozisyonuna sokuyorsun. O noktada da annenin yaptığı ya da yapmadığı her şey senin iç dünyanı doğrudan otomatik bir şekilde etkileme gücüne sahip oluyor. Bir nevi kendi mutluluğunun sorumluluğunu ona bırakmış gibi oluyorsun. Aynen küçük bir çocuk gibi. Küçük bir çocuk kendi mutluluğunun sorumluluğunu tamamen alamaz. Çünkü bağımlıdır. İçinde bulunduğu çevredeki kaynaklara bağımlıdır. Ve burada en önemli kaynak anne babadır. Daha da ön planda olan annedir. Çocuk özellikle daha küçük olduğunda. Yani küçük bir çocukken annene muhtaçtın. Onun yaptığı ya da yapmadığı her şey seni doğrudan etkileme gücüne sahipti. Ancak bir yetişkin olarak artık böyle bir güce sahip değil. Tabii bunun farkında olmadığında bir şekilde onun böyle bir güce sahip olduğunu hissediyor olabilirsin. Yetişkin hayatında aslında bir çocuktan farklı olarak birçok içsel ve dışsal kaynağa sahipsin. Artık hayatındaki tek kişi anne ya da baban değil. Bu birçok kaynakla da birlikte o yoksunluğu farklı yerlerden de telafi edebileceğin belli fırsatlar var. İçsel anlamda da birçok fırsatın var aslında. Dolayısıyla burada içsel olarak sınır koymakta yaşadığın bir zorluktan bahsedebiliriz. Mesela farazi bir örnek vereyim. Belki o zaman daha iyi anlayacaksın. Eğer Çocukluk döneminde ailen seni bir psikoloğa götürmüş olsaydı ve psikoloğa şunu deseydi, işte bu bizi beğenmiyor, sürekli öfkeli, eleştiriyor, yargılıyor, benim anneliğimi beğenmiyor dese ve psikolog da çocukla görüşüyor, değerlendiriyor olsa zaten şu sonuca varacak ki bu noktada asıl sorun kaynağı orada ailede. Çocuklarla olan çalışan uzmanlar bu gibi sorunlarda o aile ikliminde ne eksik, çocuğun hangi ihtiyaçları karşılanmıyor bunu belirler ve o noktadan sonra da aile içinde e, geliştirilmesi, güncellenmesi gereken şey neyse bunlara vurgu yapar. Yani böyle bir ortamda gerçekten çocukken mağdur olan, kurban olan kişi sen oluyorsun. Ama yetişkinlik çağına geçtikten sonra bir şeyler artık daha farklı. Ama bu gerçeğin farkında olmayıp çocukluktan gelen duyguların bir alışkanlık icabı, bilinç dışı düzeyde tabii ki, devam etmesine izin verirsen, bu süreçlerin farkında olmazsan ya da işin bu noktasına çok fazla kafa yormazsan kendini bir kurban gibi hissedersin. Ve o mağdur hissiyatı, o kurban hissiyatı içinde duyguların rüzgarda savrulan yaprak gibi olur. Rüzgar nereye eserse sen de oraya doğru gidersin. Böyle oldukça hem annenle kurduğun şu anki ilişkilerin daha da kötüleşir. Çünkü anı yaşamıyorsun o noktada. Hem de bu aslında bir alışkanlık haline de gelebiliyor. Yani mağdur kurban rolü bir nevi senin kendi rolün, hayata bakış açın haline gelebiliyor. Ki daha kötü olan da bu. Çünkü bu rol senin üzerine yapıştıkça farkında olmadan bunu bir yöntem olarak kullandığında o noktada eşine karşı da, çocuklarına karşı da, arkadaşlarına, diğer insanlara karşı da kurban, mağdur pozisyonuyla hareket ediyorsun. Öyle yaklaşıyorsun. Yaşadığın belli bir güçlük, zorluk olduğunda hani bu konuda benim yapabileceğim bir şey yok. Sorun dışarıda, dışarıdaki soruna sahip olan kişilerin çözmesi gerekiyor gibi bir pozisyona giriyorsun. Ve bu içten içe de seni tüketip sıkıştırıyor ve ilişkilerini de negatif etkiliyor. Peki öyleyse kurban pozisyonuna girmeden annenle olan ilişkilerini nasıl düzenleyebilirsin? Duygusal olarak nasıl daha güçlü ve huzurlu olabilirsin? Bu noktada buraya kadar anlattığım süreçlerin bir kere farkında olup daha sonra hayatında yeni bir sayfa açmaya karar vermen gerekiyor. Bu sayfa özellikle içsel olarak açacağım bir sayfa. Kendi içsel ve dışsal dünyanın sorumluluğunu kabul etmen, kendi içsel dünyandaki belli duyguların bir şekilde sorumluluğunun farkında olman ve dış dünyada yaşadığın durumlara da uygun şekilde hareket etmeye niyetlenmen gerekiyor. Ve tüm bunları yapabilmek için kendinde hangi noktaları geliştirmen gerekiyor? Göremediğin şeyler nedir? Hangi becerileri geliştirmen lazım?
Bunun farkına varman lazım. Bu noktada belki de e, büyük olan annem, onun büyüklük göstermesi, onun bir şeyleri akıl edip düşünmesi gerekiyor diyebilirsin. Ama bu noktada da özellikle önce o adım atsın videosunda da anlattığım gibi böyle bir pozisyonda kaldıkça ve kendi kişisel gelişim fırsatlarını değerlendirmedikçe bu kurban pozisyonunu aslında devam ettiriyorsun. Ve o noktada artık bu senin seçimin oluyor. Yani bunu sen seçmiş oluyorsun. Bilinç dışı seçiminin bilinçli olarak farkına varırsan bunun anlamsız olduğunu zaten fark edeceksin. Ve o noktada ne yapacağın konusu kendiliğinden önüne serilmeye başlayacak. Bunu nasıl yapabileceğinle ilgili biraz daha sistematik, daha net bir çerçeveye ihtiyaç duyuyorsan senin için özel bir yöntem derledim. dört A adını verdiğim bu yöntemi eğer uygularsan, dört basamaklı bir yöntem, bu anlattığım şeyleri ete kemiğe daha kolay büründürebilirsin ve kendi kişisel gelişim sürecinde daha etkili bir şekilde yol alabilirsin. Konuyla ilgili düşüncelerini, görüşlerini, sorularını aşağıdaki bölüme yazabilirsin. Eğer kanalıma abone olmadıysan abone olabilir, beğendiğin ya da beğenmediğin videoları işaretleyebilirsin. Tekrar görüşmek üzere.